Ahmed bin Hanbel 10 yaşındaydım diyor. Kur'an-ı Kerim ezberlemiştim diyor. Sabah namazından annem beni kaldırır, su ısıtır. Bağdat çok soğuktu. Kendisi örtüsünü bürünür, beni camiye kadar götürürdü. Bu fedakârlık Ahmed bin Hanbel çıkıyor orada. Bahattin Nakşibendi Hazretleri benim kabrimi ziyaret edenler baştan anamın kabrini ziyaret etsinler. Ben anamın mahsulüyüm der. Ebu Hanife Hazretleri Bağdat kadılığını reddettiği için zalim bir halifeye karşı zindana atıldı. Bana zindan ağır gelmez. Annemin duyması, üzülmesini üzülürüm buyuruyor. Abdurrahman Cami Hazretleri de ben annemi nasıl sevmem ki? O beni bir müddet cisminde, uzun bir müddet kollarında ölünceye kadar beni kalbinin şefkat köşesinde taşımıştır. Onu hürmetsizlik göstermekten daha kötü bir şey bilmiyorum.